Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün arkadaşlar devlere karşı hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen de arkadaşlar devlere karşı hayatta kalmaya çalışıyorduk ve baya arkadaşlar Robux'tan e, yeni silahlar falan filan, abi gözünü seveyim. Bu arada yine common abi, gözünü seveyim abi, o değil de arkadaşlar. Bir gün arkadaşlar şu Legendary'e bir denk geleceğiz. Hani şurada mesela common yazıyor, epic mepik arkadaşlar, bir Legendary canavara denk geleceğiz. Vallahi arkadaşlar tahmin ediyorum bir saniyede ver, biz belki beş saniye yaşarız abi. Yani e, hani common arkadaşlar en noob'u, en böyle noob bosslardan arkadaşlar oluşuyor. E, daha common'ın da arkadaşlar çeşitleri var. E, hapishane oluyor, zombi oluyor, bilmem ne oluyor, hepsini hayalet oluyor, hepsi farklı özellikleri var. Bile legendary gelirse abi gözünü seveyim yani, ben zannetmiyorum abi, <laughs> beş saniye belki yaşarız yani. Bu arada e, yeni silahlar falan filan almayı düşünüyorum abi. Bu arada levelimiz falan filan da artıyor. Bu arada arkadaşlar like'lara abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bu video like atar inşallah herkes sınavları yüz olur diyorum arkadaşlar. Ortalaması da e, yüz beş olsun abi. Yok, ortalaması e, sonsuz olsun. Hatta hani ortalaması şey olsun abi hani. E, yazmasınlar. Sonsuzluk işareti çizsin. <laughs> Sonsuzluk işareti çizsinler abi. E, parantez içinde Einstein falan yazsınlar yani. Like atmayanlar da arkadaşlar şu anda zombiye vuruyorum ya abi. on bir, on bir, on bir. E, on, on buçukta anlaşalım. on buçuk abi, tamam. Şimdi e, bu arada e, yeni silahlar falan bence almamızın zamanı geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz demiştim ki ben abi şu e, şeyi merak ediyorum. Lava silahını çok merak ediyorum. Ondan sonra şu e, Biochemical silahını merak ediyorum demiştim ama arkadaşlar bugün arkadaşlar şu e, lava silahını alacağım abi şöyle. Hop şuradan şöyle yapalım. Abi aha bir dakika aldım. Mesela bir dakika şunu bir kullan. Hepsini sıra sıra kullanacağım. Mesela bu ne yapıyor? Oha! Oo baya güzel. Abi çok hızlı ateş ediyor. Şey atıyor boncuk <laughs> boncuk. Abi gözünü seveyim. Abi kafama bina yakıldı lan. Öldük galiba. Abi eliyle tuttu. Aa! Konuşamıyorum. <laughs> Ama hala gülüyorum. Sıkıntı yok. Hala mutluyum abi. Evet arkadaşlar, hayatta kalma şeyinden ismimizi sildiler. Şu anda arkadaşlar saldırabiliyoruz ama e, tabii ki de kazananlar arasında değiliz yani. Harbiden uyuz oldum abi ya. Vallahi uyuz oldum abi. Bu zombi beni sinirlen. Oo beş bir minigun. Dur bakayım mesela bunu alalım. Oo yüz yirmi dokuz Robux'a yükseldi. Daha demin yetmiş dokuz değil miydi abi o? Dur bir dakika mesela tarayayım şöyle. Oha çok hızlı tarıyor. Baksanıza nasıl hızlı tarıyor abi. Anında yok eder yani bu. Vallahi arkadaşlar yani diyecek bir şey bulamıyorum abi. Diyecek bir şey bulamıyorum abi. Vallahi arkadaşlar bunu öldüreceğim bu arada, aşırı uyuz oldum. Bu arada arkadaşlar şunu fark ettim. Mesela e, ben de şu anda minigun var. on beş on beşer mermi. yüz tane sıksam yine öldük galiba. İkinci kez ölüyorum abi. Ölüp doğ <laughs> ölüp ölüp doğuyorum abi. Mesela e, yüz mermi sıksak.
Ee, on beş mermiden bin beş yüz yapar değil mi? on beş mermiden yüz, aynen bin beş yüz yapıyor. bin tane sıksak on beş bin. on bin tane sıkarsak arkadaşlar bunu alabiliyoruz. Lava pistol, lava pistol alabiliyoruz. on bin tane sıkarsak abi. Ee, sniper varmış. Bu nasıl acaba? Vallahi arkadaşlar alıyorum. Benden günah gitti abi. Vallahi arkadaşlar bu arada Robux'ları da harcıyorum. Bir yandan içimde böyle hapur hüpür arkadaşlar üzüntüler mevcut. Bir yandan da arkadaşlar böyle bir rahatlıyorum. Yani silah almak bayağı hoşuma gidiyor. Bu arkadaşlar benim en sevdiğim oyunlardan bir tanesi şu e, devlere karşı hayatta kalma. Ama yalnız arkadaşlar şimdi bir legendary falan. Common iyidir ya. Common iyidir abi. Common, <laughs> common iyidir abi. Yalnız epic mepik de denk gelebilirse yalnız merak ediyorum aslında nasıl canavar. Ay yine common geldim. Ay yine hapishane bak bunu biliyorum abi. Nerede? Kaç vuruyor mesela bir dakika. Sniper. yüz on dokuz. Abi ciddi misin? Abi yüz yirmi yüz yirmi vuruyor. Abi yavaş yavaş ateş ediyor ama yüz yirmi yüz yirmi abi gözünü seveyim. Oha. Yalnız şu o zaman şöyle bir şey var. on kere sıksak yani on kere vursak. Ee, bir dakika on kere vursak abi kaç oluyor? bin iki yüz oluyor değil mi? Aynen. Ee, on kere vursak bin iki yüz. Evet on kere vursak bin iki yüz. yüz kere vursak on iki bin. Ee, yani bizi kaç tane vurmamız lazım? Ee, üç, üç yüz tane mi vurmamız gerekiyor? üç yüz kere vurursak yok üç yüz kereden daha az herhalde ya. Baksanıza kırk beş binimiz var bile zaten. Yalnız abi gözünü seveyim ne olur abi öldürme beni ya. Vallahi öldürme abi kazanayım yani. Vallahi arkadaşlar zaten şu anda sadece ben sıkıyorum ya. Diğerleri de sıkıyor da. Diğerlerinin silahlarını saymıyorum abi. Dandik dandik sapanla ateş ediyor millet. Ben abi bir koyuyorum yüz otuz göz. La beni abi ah! Arada ah bana beni görmedi. La topuk topuk topuk. Ah bana ah! Şom ağzım, şom ağzım, şom ağzım abi, şom ağzım. Aşırı sinirlendim. Aşırı sinirlendim abi, aşırı uyuz oldum. Oğlum beni sinirlendirdiniz. Beni sinirlendirdiniz. Bana bunu yapmayacaktınız oğlum. Bana bunu yapmayacaktınız oğlum. Benden günah gitti. Neredesin abi? Gel bakayım buraya. Oha, lava ateş ediyor. altmış sekiz vuruyor bir bakayım hızı. Oha bu hız ne? Aşırı hızlı. Aşırı hızlı abi. Bir dakika. Abi aşırı hızlı. Dur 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 dur. Arkadaşlar şu anda yüz yıl baksanıza. Abi aşırı hızlı. otuz otuz vuruyor ama hani böyle bir hız yok yani abi. Sniper'la kıyaslandığı zaman hatta hani böyle arkadaşlar jitter click makro makro da yapacaksınız böyle. Deve abi iki saniye sonra yalnız abi sürekli bana geliyor bu dev. Fazla yaklaşmamak lazım. Abi aşırı hızlı vuruyor ve zaten kritik atıyor iki üç taneden sonra. Yani sniper'dan her türlü daha iyi ama ee, açıkçası arkadaşlar yani daha iyi olabilirdi. Aslında zaten daha iyi olamazdı çünkü baksanıza. Ee, elli beş level.
Yine öldük abi, uyuz oldum. Abi bak Crazy Freezing Minigun falan filan var abi. Bunlar ne böyle ya? Gözünü seveyim, yedi bin beş yüz Robux nedir abi? bin yedi yüz kara delik. Çok merak ettim bunun nasıl bir şey acaba. Mesela bu sekiz yüz abi, altın pistol diyor. Vallahi arkadaşlar diyecek bir şey bulamıyoruz. Scar var mesela bak. Scar aslında e, yüz otuz, iki yüz, dört yüz, beş yüz Robux aslında şu Biominical açabiliyoruz ama e, eğer arkadaşlar videoyu şöyle yorumlarda falan yazarsanız arkadaşlar, yorumlarda belirtin. Sizce arkadaşlar şu e, Biochemical Blaster'ı almaya değer mi? Yorumlarda yazın abi. Gerçekten merak ediyorum nasıl olduğunu. Ee, bu lava pistol de arkadaşlar beklediğim gibi ama biraz daha aslında fazla vursa iyi olurdu ama gerçi biraz daha fazla vursa da çok epik olurdu abi. Çok hızlı ateş ediyor çünkü ya. Hele böyle makro makro yaptığımızı düşünürsek abi, yani yaparsak eğer, ben kullanmıyorum da. Yani bir saniyede herhalde boss doyuyor ölüyor. <laughs> Doyuyor ölüyor. Dal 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 dal. Dalın oğlum, yardım edin. Zaten elli yedi bin falan para yaptı. Kaç paraya açılıyor abi bu diğeri? yüz yetmiş beş bin. Oha. Bu çok da pahalı abi ya. Gözünü seveyim, aşırı pahalı abi. Yani arkadaşlar Robux'suz silah açmak falan harbiden zor yani. Dal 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 dal. Oğlum sen bizim yeğene hava atmışsın. O adamı elinde tuttu fırlattı. La oğlum on dokuz olduk. Bu arada leveller ne işe yarıyor da bilmiyorum abi. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Leveller ne işe yarıyor? Levelin pek bir işe yaradığını pek görmedim de abi gözünü seveyim. La artık beni öldürme. <laughs> Abi sinirim bozuldu ya. Abi sürekli ölüyorum abi. elli kere öldüm ya. Yakınlaşmamak lazım abi. En iyisi uzaktan böyle sıkacaksınız abi. Ben neden böyle yakınlaşıyorum ki kendime havaya giriyorum yani. Uzaktan al işte böyle sık abi bak. Al, otomatik abi. Millet orada kapışsın. Millet orada arkadaşı canını versin. Bir, abi uzaktan böyle sıkacaktık abi. Bizim hatamız yani. O yalnız abi uzaktan da şey oluyor ya. Birkaç tane mermi kaçabiliyor. Yani bu arada öldürdük abi neredeyse. Şu parayı alacağım bu arada. Kaç para veriyor? altmış beş bin. Oo iki bin veriyor. Abi o zaman bu paraları toplayalım. Ben yüz iki yüz veriyor zannediyordum. Bu arada level artınca da o paralardan aldığımız para da artıyor sanırsam. Öyle bir şey var herhalde. Bak her, herkes ölmüş ha. Vallahi o yirmi dört level, yirmi level güzel abi. Oğlum beni yalnız bırak la, evin içine giriyor bu. La evin içine girdi. Kalenin içine girdi. Gözünü seveyim. <laughs> Her yeri yok etti. Dur şunları toplayalım. Bunlar kaç? yetmiş sekiz bin yetmiş dokuz. Bazıları bin veriyor, bazıları iki bin falan veriyor abi. Arkadaşlar. Abi gözünü seveyim o değil de. Dal şuna abi, şey alacağım ya. Abi benden günah gitti. Alıyorum abi. Dayanamayacağım abi. Aldım gitti. Vallahi dayanamıyorum. Vallahi dayanamıyorum abi. Sıkar dur. Ah. Dur o Scar da değil ya. Kaç vuruyor Scar abi? Scar arkadaşlar açıkçası merak etmiyordum yani ama. Dur bak elli elli. Oo bu da aslında iyi vuruyor. Baksanız abi elli elli vuruyor yani. Harbiden iyi vuruyor bak ha.
Bak harbiden bayağı iyi vuruyor. Çok hızlı vuruyor. Ama tabii ki de bir dakika, şu mesela Raygun ne yapıyor abi? üç yüz kırk dokuz mu? Gözünü sev, üçüncü seviye diyor zaten. Abi üç yüz kırk dokuz nedir arkadaşlar? Yani yorumlarda belirtin. Vallahi arkadaşlar şu ana kadar hani e, böyle yüzden hesaplayacak olursak e, dört, sekiz, on iki abi hani bin beş yüz Robux falan harcadık arkadaşlar şu ana kadar. Yorumlarda kesinlikle belirtin. E, Bio Mechanic, e, Bio <laughs> ismini söyleyemiyorum. Bunu açalım mı abi? Şu Space Rifle'lı şunu çok merak ediyorum. otuz milyon diyor abi. otuz milyon nedir? Gözünü seveyim ya. otuz milyon. Ben daha seksen altı bin yaptım. Lan gözünü seveyim. Dalın şuna, dalın öldürün şunu ya. Bu arada hiç ölmeden abi kazanmaya çalışacağım abi. Ölünce arkadaşlar özel puan falan alamıyoruz yani. Bizim abi şunu bir öldürmemiz lazım. yirmi bir level olduk. Böyle level de atlıyoruz ama. Dalın abi. Dal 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 dal. Adamda ne silah var abi? Raygun var adamda. Oha! Raygun'a baksanıza nasıl ateş ediyor. Çok daha hızlı ateş ediyor benden. Büyük ihtimalle daha da fazla vuruyor. Büyük ihtimalle seksen seksen falan vuruyor. Kritik yüz altmış. Bayağı iyi o zaman abi. Vallahi herkes şu an Einstein gibi, Sherlock Holmes gibi çözdüm ama. Dalın abi şuna. Dal dal dal. Bu arada şöyle bir şey var arkadaşlar. Basılı tutuyorum abi. Yani otomatik silah. Bak şunu fark ettim. Diğer silahlarda basılı tutunca şey yapmıyordu. Bunda basılı tutunca tak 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 aşırı güzel abi bu yüzden. Raygun da büyük ihtimalle böyle. Dal abi dal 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 dal. Abi sıkıştırdı köşeye bu arada. Birisinin arkadaşı yakalamaya çalışıyor şu anda. Yakalayamıyor, ondan şey oluyor şu anda. Dalın abi dalın abi. Hadi öldürmek üzere. Çok iyi gidiyoruz abi. Vallahi köşede kaldı. <laughs> Oğlum ne ayaksın lan sen? Tepedekini mi öldü? Tepeye mi çıktı birisi? Yo. Aa düzeldi. Öldürdü herhalde onu. Yo. Vallahi takılı kaldı herhalde oraya. Abi gözünü seveyim, çok şanslıyız ha. Dal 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 dal. Dalın abi dalın abi. Herkes dalsın oğlum dalın. Adam da pistolle sıkmaya çalışıyor. Bizde sıkar var oğlum, adam olacaksınız. Bizde sıkar var. Vallahi iyi sıkarım. Oha düzeldi. Yo oradakini öldürmeye çalışıyor. Koruma kalkanı var ama onun da. Onun da koruma kalkanı var abi. Büyük ihtimalle e, koruma kalkanı yeni doğdu ya da e, şey oldu. E, özel bir koruması var onun abi. Özellik gibi bir şey yani. Dalın abi dal dal dal. Şimşek mimşekler denk gelmese gelir. yüz on yedi bin yaptık yalnız ha. Baksanız abi. Oha bize şey yapıyor. Abi gözüne dikkatli olun abi. Kafaya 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 vurun abi. Gözünü seveyim. Abi yok ettik ya. Harbiden yok ettik abi. Aşırı yok ettik hem de. Hadi abi ölmek üzere, az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. La öldünüz şunu artık. yirmi beş olmak üzereyiz. yirmi beş olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi. Öldürdü bu arada onu. Hadi abi öl artık, ölmek üzere. La oğlum yiyorsa yakala. Yakalıyormuş şimdi, dur biraz uzaklaşalım. Aa tamam öldürdük, güzel. <laughs> Ben de o iki kişi sadece şey olmuşuz. iki yüz on iki level. Gözünü seveyim, iki yüz on iki level ne abi? Vallahi arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim yani. Neyse arkadaşlar o zaman yavaş yavaş sonuna gelelim. Hepinizi seviyoruz, unutmayın ve hoşça kalın.